Arkadaşlar Game Hunters'a Ninja Sheep'e selamlar gönderiyoruz. Arkadaşlar okuldayken bu şarkıyı özellikle açıyorum. Okuldayken Kuzey'in ne yazık ki gözü şey olmuştu. Gözüne kalem girmişti. O yüzden kalemi asmak, o yüzden kalemi şey yapmak zorunda kaldık.
Kırdı.
Evet.
<laughs> Abim kırdı kalemi.
Ben de o yüzden bu şarkıyı açtım.
Bu haftanın her şeyi çok kötü gitti.
Five Nights at Freddy's. Forget it. What do you want to say? I'm not ready. Oh yeah, Melon Launcher. Yes. Melon Launcher aldım vallahi, bana ne?
Ne aldı?
Melon Launcher.
Aldı mı?
Hı. Hani launcher'lar var ya.
Topaz mı yoksa o topaz?
Evet. Arkadaşlar işte Kuzey için çekiyoruz. Kuzey, bu sana gelsin abicim. İnşallah gözün çabucak iyileşir. Seni çok seviyoruz arkadaşlar. Herkes seni çok seviyor Kuzey.
Senin için bak bir kuzu taşıdık. Bir kuzu kazandım. Arkadaşlar bir kuzu kazandı.
Ah.
Çocuk pro zaten. Oyunun prosu.
Ah, öldüm. Ben de Freddy. Think you wanna be, I just don't get it.
Oo, kaç kuzumuz olmuş?
How do you want to say?
4.
Öldür, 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 öldür.
Ya
Oğlum bu kim lan?
bu kim bu kadar pro?
Öldü tamam. Abi aynı kişi geliyor ya.
Oha!
Yürü git.
Deli oha topaz. Hatırlıyor musun Hulk'u? Allah! Sizde 5 tane var. Green'lerde 1 tane var. Green'lerde 2 tane oldu şimdi. Diğerlerinde 0 var. Şimdi 1 oldu.
Ah! Öldüm arkadaşlar. <gasps> Hayır. Biz yeneceğiz.
Arkadaşlar şarkı bitti.
Biz yeneceğiz Kuzey. Bu senin için. Ya! Çifte kavga. Kuzu benim, kuzu benim, kuzu. Git buradan, git buradan. Semih, oha lan. Neyle dalıyorsun bana hayvan?
O ne lan, topaz gibi abi. O ne yani? Yani sen defansta kal. Defans iyidir koç. Ya da la, hayatını tehlikeye attın ya salak. Burada anam bu geliyor lan. Yardım oğlum yardım. Suikast yaptı bu kız. Aa, o öldü. La he bizim adammış la. Korktum oğlum. Çifte suikast diyor. Ben de atağa mı geçsem? Yok. Yok ya, ben atağa geçeyim şimdi. Ha, sen orada kal. Ben gidip hemen... Kuzu benim! Kuzu benim! Hayır, o kuzu benim. Tamam mı? O kuzu benim. Seni salak.
Hayır. Ya. Hayır.
Yo!
Kuzuyu öldürdünüz.
Kuzu benim. Sen savaş. Sen savaş. Ben onu mahzenime getiriyorum. Evet. Evet. Kuzey, bu da senin için Kuzey. Kuzey, bu da senin için. Yedi.
Senin için 7 kuzu kazandık.
Evet Kuzey. Hepsi senin için kardeşim. Kuzuları da göstereyim. Bir dakika. Tamam, şunu yapmasını ederim.
F5.